Bu kapsamda 2022 yılında evinde annesine, babasına, çocuğuna bakan, tabi bunun şartları var biliyorsunuz. Ağır engelli rapor olacak, yani tam bağımlı rapor olacak ve de gelir kriteri var. Asgari ücretin 3'te 2 kişi başına düşen gelir 3'te 2'sinden az olmak şartıyla bu şartları tutan Malatya'mızda en son 6831 engelli için toplamda 2022 yılında 213 milyon 774 bin 414 lira bir yardım ödedik. Yine bir sosyal yardım faaliyetimiz olan sosyal ekonomik destek dediğimiz bu destekten faydalanma şartı da eşi vefat etmiş, eşinden boşanmış, eşi cezaevinde olan ve 18 yaşın altında küçük çocuğu bulunan kadınları çocuklarını destekliyoruz. Eğitim hayatlarına daha düzgün devam edebilmeleri, çocukların yüksek yararına bir hizmetimiz. Bu kapsamda da gene Malatya'mızda 2052 çocuğumuza 2022 yılı içerisinde toplamda 44 milyon 51 bin 125 lira gibi bir yardım verdik. Gene koruyucu aile hizmetimiz var bizim. Devlet koruması altında bulunan çocukların, özellikle Sayın Bakanımızın da talimatları 0-6 yaş grubunda çocuk koruma altında kalmasın, bir aile yanında bulunsun. Ya evlat edindirme yoluyla ya da koruyucu aile yoluyla. Bu kapsamda da bizim Malatya'da koruyucu ailede 50 çocuğumuz var 45 ailemizin yanında. Bunlara da 2022 yılı içerisinde toplamda 2 milyon 275 bin 693 lira gibi bir ödeme yaptık. Gene her ayın sonunda Malatya'mızda doğan çocuklara, çocukların ailelerine çocuk parası veriyoruz. Bu birinci çocuk için 300 TL, ikinci çocuk için 400 TL, 3 ve üzeri çocuklar için de 600 TL olmak üzere ödenen, annelere ödenen bir meblağ. Bugüne kadar da 2022 yıl içerisinde toplam doğan 7444 çocuğumuza, rakamlar da dikkat ederseniz çok güzel bir denk gelmiş. 74-44 gibi, sonu 44 ile bitiyor. Bu kapsamda da 3 milyon 390 bin 476 lira annelerimize bir çocuk yardımı ödememiz oldu. Gene özel bakım merkezlerimiz var bizim burada. 2 tane özel bakım merkezimiz var. Bunlara yapmış olduğumuz ödemeler var. Ücretsiz seyahat kartı, ücretsiz seyahat ödememiz var. Belediyemize ait vatandaşlarıma toplu taşıma araçlarında çalışan özel halk otobüsleri ve belediye otobüslerine yapmış olduğumuz ödemeler var. Bu kapsamda da Toplamda 2022 yılı içerisinde 1 milyon 680 bin TL belediyeye yapmış olduğumuz ödeme var. Yani il müdürlüğümüzün toplamda 297 milyon 434 bin 116 liralık bir Malatya'da ödeme gerçekleştirmiş olduk. 2023 yılında da gene bu faaliyetlerimizi aralıksız olarak devam ettireceğiz. Gene ilimizde Sayın Valimizin emirleri doğrultusunda 313 tane şehit ailemiz, 390 tane de gazimiz var. Bunları hanelerinde ziyaret ederek istihdam hakkından faydalanacak olan gençlerin müracaatları halinde istihdamları için bakanlığa evraklarını hazırlayarak gönderiyoruz. Sayın Valimiz, saygıdeğer eşi hanımefendi ile birlikte de haftanın belirli günleri şehit ailelerimizi ve gazilerimizi hanelerinde ziyaret ediyoruz. Belki bunları basından göremiyor olabilirsiniz. Çünkü Sayın Valimizin öyle bir hassasiyeti var. Pek paylaşmıyor bu ziyaretlerimizi ama düzenli olarak onun programının yoğun olduğu haftalarda ben ve ekibim Şehit Gazi Birimi olarak ailelerimizin yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Gene Malatya'mızda 2023 yılı için planladığımız bazı faaliyetlerimiz var. Huzur evimizin yerini hepiniz bilirsiniz. Orada bir 22.500 metrekarelik arsamız var. Sayın Bakanımızın ilimizi ziyaretlerinde de, huzur evi ziyaretinde de orada kendilerine de konuyu arz etmiştik. Allah nasip ederse o bölgede çok güzel bir kampüs şeklinde, sosyal hizmet kampüsü gibi bir yapılaşma olacak. Onun teklifini yaptık. Sayın Bakanımızın da onayından çıktı. Şimdi arsanın imar durumuyla ilgili askı süreci var. Askı süreci bittikten sonra bizden bakanlığın istemiş olduğu bazı imarla ilgili belgeler var. Onu gönderdiğimiz zaman huzur evinin olduğu yere Yeşilyurt Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Yeşilyurt Sosyal Hizmet Merkezi ki şu an il müdürlüğümüzün bünyesinde hizmet veriyor. Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi, Şönim diyoruz kısacası. Bu kiralık bir bina, o da kendi binasına kavuşacak. Gene bir kadın konuk evimiz yüksek can güvenlikli orada yapılacak. Ve artan kısma da modern 150 kişilik bir huzur evi ve bahçe düzenlemesiyle birlikte bakanlığımızın onayından çıktı. İnşallah 2023 yılında da bunun yatırım programına alınması, projelendirmesi için çalışmalarımızı aralıksız devam ettireceğiz.